90'lı yılların meşhur müzevir müzeyyeni Sevil Üstekin hayatını kaybetti. İsmet Üstekin Instagram hesabından 1967 yılında LCC Tiyatro Okulu'nda tanıştığımızda Sevil Barutçu'ydu. 1968 yılında evlendik, Sevil Üstekin oldu. 1984 yılında ayrıldık. Gene Sevil Barutçu oldu ve bugün de Sevil Üstekin Barutçu olarak yaşama veda etti. Işıklar yoldaşı olsun ifadelerini kullandı. Peki İsmet Üstekin kimdir? 1946 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 1968-1971 yılları arasında LCC Tiyatro Okulu'nda eğitim aldı. Daha sonra 1971 yılında başlayarak LCC Tiyatrosu, Bakırköy Halkevi, Nisa Serezli Tolga Aşkıner Tiyatrosu, Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu, Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu, Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Şan Tiyatrosu, İstanbul Sanat Tiyatrosu, Bakırköy Belediye Tiyatroları, Tiyatro İstanbul ve Tiyatro 89'da çalıştı. İpteki, Çılgınlar Kulübü, Yavru Kuşlar, Pazartesi Şenlik Var, Başbakan Oluyorum, Deli Fişek, Nalınlar, Biz Bize Benzeriz, Kaldırım Serçesi, Sokak Kızı İrma, Tatlı Para, Şen Sazın Bülbülleri, Yolun Yarısı, Kare As, Şahane Züğürtler gibi pek çok oyun için sayısız kez sahneye çıktı. 1970'li yıllardan itibaren kamera karşısına geçerek sinema ve dizi filmlerde rol aldı. Sevgili Bayan, Kara Sevda, Gece, Bir İçim Su, Issızlığın Ortası, Tatlı Hayat, Belene gibi yapımlarda oynadı. Sihirli Annem'de hayat verdiği Kendal karakteriyle başta dönemin çocukları olmak üzere yeni nesil tarafından da tanınır oldu. Televizyonun en uzun soluklu ve en unutulmaz fantastik çocuk dizilerinden Sihirli Annem sadece yayınlandığı dönemin değil daha sonraki neslin de en sevdiği çocuk dizilerinden oldu. Bu dizi pek çok tiyatro sanatçısını sahneler dışında setlerde de bir araya getirmişti. Bu isimler arasında Nevra Serezli, Metin Serezli, Suat Sungur'la İsmet Üstekin de vardı. Üstekin asil duruşuyla, karizmasıyla kendisine bir kez daha hayran bıraktı izleyenleri. Sonrasında Ihlamurlar Altında, Erkekler Ağlamaz, Sır gibi, Doktorlar gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Oyunculuk kariyerindeki başarısı herkesin malumu. Ancak o sanatın pek çok alanına kaptırmıştı gönlünü. 1975 yılında fotoğraf çalışmalarını profesyonelleştirdi. 1982 yılından itibaren resim yapmaya başladı. Yağlı boya ve pastel resimleriyle 14 kişisel sergi açtı. Karma sergilere de dahil oldu. Çektiği fotoğrafları resimleştirme tekniği kullanarak buna Fotores adını verdi. İlk Fotores sergisini İstanbul'da Galeri Arkeopera'da açtı.
Muhsin Ertuğrul'un öğrencisi Üstad İsmet Üstekin 10 yıl aradan sonra 2020'de tekrar sevenleriyle bir aradaydı. Tiyatro 89'da bulaşıkçı oldu. Üstekin enteresan bir bulaşıkhanede çalışan 100 yaşına merdiven dayamış Mos isimli bir bulaşıkçıyı canlandırıyordu. Usta sanatçı Instagram hesabını aktif olarak kullanıyor. Ne zaman bir sanatçımızı kaybetsek hesabında mutlaka vefa örneği gösterip özel paylaşımlar yapıyor. Hayvan haklarından tiyatronun yaşamasına kadar pek çok konuda duyarlılığını belli ediyor. Eski oyunlardan arşiv niteliği taşıyan fotoğraflar paylaşıyor. Tüm bunların yanı sıra bildiklerini sanata gönül vermiş gençlerle de paylaşıyor. Biz de usta sanatçıya başsağlığı diliyor. Hayatının geri kalanında sağlıklı ve huzurlu olmasını umuyoruz.